Özel gereksinimli çocuklara sahip olmanın aileleri üzerinde, akrabalar üzerinde, özellikle anne babalar üzerinde ekstradan bir zorluğu ve bu zorluğun da yaşandığı bir süreç söz konusudur. Bunu ifade ederken bu ailelere herhangi bir negatif bildirim amaçlanmamaktadır. Buradaki amaç ailelerin nasıl bir zorlukla karşılaşacaklarını, yani devam eden yıllar içerisinde nasıl bir zorlukla karşılaşacaklarını anlamaları, bilmeleri ve buna göre kendilerini hem psikolojik hem diğer yönlerden hazırlamalarını sağlamaktır. Bir an için şöyle düşünelim. Yani tamamen olayı özel gereksinimli çocuklar ve bireyler dışına çıkartıp genel bir hale dökelim. Nasıl ki tamamen tırnak içinde söylüyorum normal diye ifade edilen herhangi bir özel gereksinimi olmayan çocukların da büyütülmesi, onların en iyi şekilde hayata hazırlanması, yetiştirilmesi, eğitilmesi ve onlar için bir gelecek planlaması yapmak zorlu bir süreçse, yani ve bunlar için de belli fedakarlıklar, belli zorluklar, belli yıpranmışlıklar ortaya çıkması doğalsa ve bu hepimizin anne babaların hayatında yaşadığı bir deneyimse, özel gereksinimli çocuklar için de bu durum aynen söz konusudur. Çünkü bizim çocuklarımız da yetersizlikleri haricinde çocukturlar ve aynen diğer çocukların ailelere hangi zorlukları yaşatıyorsa hepsini yaşatabilirler. Bu normaldir. Çünkü onlar özel gereksinimleri dışında öncelikli olarak çocukturlar ve bir çocuğun yapabileceği ya da ortaya koyabileceği eğitim sürecinde, aile içerisinde ve okulda ve diğer alanlardaki zorlukları da ailelere yaşatabilirler. Bu gayet normaldir. Burada bir ayrım söz konusu değildir. Şimdi bunu böyle ifade ederken, yani özel gereksinimli çocuğa sahip olmak ve onu yetiştirmek zor, zor bir süreçtir ve aileler buna göre kendilerini hazırlamalıdır derken, burada amaç aileleri moralini bozmak ya da onlara negatif bildirimde bulunmak değildir. Dediğim gibi amaç burada işin zorluğunu, ciddiyetini ve ne kadar önem verilmesi gerektiğini ifade etmek şeklindedir. Yoksa başka bir niyet söz konusu değildir.